Evet efendim, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Balıkesir Gönen Çoban Hamidiye köyümüzde on bir bin yedi yüz on iki dönüm bir arazinin çekimine geldik. Arazimiz görmüş olduğunuz resmi kadastrol yola cephe, asfalttan dört yüz metre içeride. Köyün asfalt yolundan dört yüz metre içeride. Yerimizin etrafı tamamen kafes teliyle bu şekilde çevrili. Buradan bir girişi mevcut. Yerimiz bu şekilde kadastrol yoldan cephesi devam ediyor. Köye iki kilometre mesafede, Gönen merkeze on dört kilometre mesafede bir yer. Yerimizin yarısı düz, yarısı meyilli. Meyilli olan kısma set yapılmış ve tamamen badem ekilmiş. Yetişkin bademler mevcut içerisinde. Yerimizin şu an hala cephesinden devam etmekteyiz. Aşağı kısmımız düz olan, içerisinde bir de bir korkuluk, böyle dere kenarı gibi bir oturmalık yer yapılmış. Aynı zamanda alt tarafı dere. Dereden de şu görmüş olduğumuz beş tonluk su deposuna su aktarılıyor. Buradan da bademler, bakın depomuz burada. Bademler sulanıyor. Aşağı dereden buraya su aktarılıyor. Buradan da bademlere aktarılıyor. Yerimizin meyilli kısmındayız şu an. Birazdan da düz kısmına girelim. Bir de oradan yerimizi görelim ve deresini de görelim bakalım. Yerimizin üst tarafı dediğim gibi set halinde bu şekilde zigzag çizerek aşağı kadar set yapılmış ve tamamen badem ekilidir. Yetişkin bademler. Düz kısmında hiçbir şey yok. Sadece bir gölgeli gibi bir yapı mevcut. Şimdi oraya da geçeceğiz. Hem orayı görelim, hem düz yeri görelim, hem de dereyi bir görelim. Evet efendim.
on bir bin yedi yüz metrekare tarlamızın şu an düz kısmındayız. Burası düz kısmı, dediğim gibi yaklaşık altı dönümü düz. Diğer kısmı tam karşımız, bakın set halinde yapılmış. yedi adet set yapılmış. Her bir sete e, badem ekilmiş. Aynı zamanda üzüm bağları da mevcut. Yerimiz bu şekilde, etrafı komple dediğim gibi kafes teliyle çevrili. Aynı zamanda alt tarafı da kafes teliyle çevrili ve alt tarafı boydan boya da dere devam etmekte. Evet, yalnız deremiz şu an Temmuz ayındayız. Suyu kuru. Deremiz kuru. Deremizde şu an su yok. Şu an itibariyle. Bakın yerimiz bu şekilde devam ediyor. Ada parselden de bakıldığı takdirde zaten hem meyvalık kısmı hem düz kısmı ve e, şekli şeması belli olur. Yerimizin şöyle bir de dere kısmına da bakalım. Şurada da bir kulübemiz mevcut. Malzemeleri koymak için içerisinde arı peteği mevcut. Onu da gösterelim. Kulübemiz bu şekilde. Evet. Buradan da bir aracın geçebileceği şekilde bir yol kapı bırakılmış. Ee, yalnız burası dediğim gibi dere. Dere şu an kuru. Aynı zamanda hemen karşı komşusuyla aynı kapıyı bırakmış. Çünkü burası hemen asfalta çıkmakta. Hem bu tarafta meyvacılık yapan komşusu mevcut. Hem diğer tarafta meyvacılık yapan komşusu mevcut. Deremiz bakın bu şekilde. Bu şekilde de deremiz devam ediyor. Borularla dereden su alınıp üst katta yukarıdaki beş tonluk e, depoya gönderiliyor. Oradan da meyvalıklara damlama sistemi ile su veriliyor. Hemen bu taraftaki üst tarafında da yaklaşık e, elli sekiz dönümlük bir alana çeşitli e, meyve yetiştiriciliği, tüplü vaziyette meyve yetiştiriciliği yapan gene bir çiftlik daha mevcut. Yani burası e, havası, doğası düzgün, güzel ve toprağı güzel bir bölge. Bölge e, Balıkesir Gönen Çoban Hamidiye köyü. Çoban Hamidiye'ye iki kilometre mesafedeyiz ve burası Gönen ilçe merkezine de on dört kilometre mesafede olan bir yer. Yerimiz on bir bin yedi yüz metrekare, on iki dönüm gibi düşünebiliriz. on iki dönüm bir arazi. Arazimizin altı dönümü düz, diğer altı dönümü bayır, dik bayır ve o bayırlı kısımlarda set halinde yapılmış ve badem ekilmiş. Bakın burası arka tarafımız, deremiz devam ediyor. Bu şekilde sanıyorum ki mal sahibi buradan açmış olduğu kapıyı hemen komşuyla anlaşmış. Bu şekilde dolanmadan hemen asfalttan buradan yerine giriş yapıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü e, diğer tarafta daha çok bayır olduğu için orada çok öyle işlenmemiş ama resmi kadastro yolu oradan. Evet bakın otlar kurumuş. Burası düz kısmı. Dört tarafı yabani hayvanlar için korunaklı kafes teliyle çevrilidir ama. Yerimizin dört tarafı <coughs> korunaklı ve dikenli teliyle çevrili, kafes teliyle çevrili. Derimiz bir, bir buçuk ay bu şekilde kuru geçer. Ağustos'un on beşi ile Temmuz ayı dere bu şekilde geçer. Ondan sonra derede hep su olur. Derenin yapısından belli. Evet, yerimiz bu şekildeydi. Balıkesir, Gönen, Çoban Hamidiye köyümüzde on iki dönüm bir yarısı meyve ekili, resmi yolu olan ve dereye cephe. Bu yerimiz Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda fiyatı açıklamalar kısmında detaylar yazmakta. Sormak istediğiniz bir şey olursa sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Yerimiz alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.